Maxa tüm dövüşmeleri abone. Kredi rolajımdan bunu merne. Birinin varlığı kalır gör bu yolda da. Eman yoktu benim için. ben başladım sıfırdan hiç dönmedim. Dediğler boş şeydi ama ben dönmedim. Gece çektim gündüz paylaştım her aslında daha da iraniledim. Likeler, kommentler motiv verir. Her bakışma ne güç getirir. Azım şey olacak hissedirem Ezebet adı her yerde çekilir Maksadım büyük 5000 abone Kreator olacağım inan buna mene Bir minin var artık kalır 4 min bu yolda dayanmak yoktu benim için Hiç kim güvenmirdi ama ben buradayım Yorulmadan iren filmle geleceğim bir adım yazılacak tarih çünkü bu yol benim hikayemdi. bu gelebe benim talebim tedavi gelirim çetindi, ama dönmeyeceğim yarım hiç bırakmak hak etmeyeceğim Ezi adı yükselecek 5000 abone gelecek çatacak maksadım böyle 5000 abone Kretorum